Dostlarım hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir PUBG videosuyla ekibimizle sizlerleyiz. Selim var, Mustafa var ve bendeniz TheGreaTHiLLMe karşınızda. Keyif almaya çalışıyoruz, keyif vermeye çalışıyoruz. Umarım sizler de keyif alırsınız. Videoyu beğendiğiniz takdirde beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Abone olarak da destek olabilirsiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Allah, çayımı döküyordum.
Aman abi çay önemli.
Geçen bir döktüm, bir döktüm çayı var ya Selim. Yani nereye atladık kanka bu arada?
Arabaya atladık abi. Bak şu arabaya atladık abi.
Tamam. Nasıl güzel bir anda o nokta işaretledin lan. Ben beceremiyorum öyle bak. Denk getireceğim daha. Hala denk. Heh. Solumuzdaki evlerde bir grup var.
Benim de çayım.
Bir grup var sol evlerde.
Ben tanımıyorum abi onları. Umurumda değiller açıkçası.
Tamam. Go.
Gidelim stadyumumuza. Sen seversin abi stadyum.
Ya severim.
E, alan yakın.
Da bu yıldız ne gözümün önünde? Her haritayı açtığımda yıldız geliyor abi.
Onu ben ayarladım abi. O yaşasın ırkımız, yine bedel kırkımız.
<laughs>
<laughs>
Öyle mi yoksa biraz daha başka şeylere gidiyor?
Neyler abi?
Yani neyse boş ver. <laughs> Sesi kapattım.
<laughs> Oo şu çok daha iyi ya. Abi bu araba sizde kalsın.
Tamam. Geç lan. Ha. Bak Mustafa da sattı.
Bu minibüs bin basar ya. Baksana abi roket gibiydi ya.
Elektrikli abi.
Evet hemen hızlanıyor bir de.
Abim diyor oğlum diyor motorlu arabaya bunca zaman boşa binmişiz lan Semih diyor.
Ama bu değil bu değil bu değil. Ha şuradan. Şöyle gideceğiz. Direkt stadyuma girelim ya. Hiç oyalanmaya gerek yok.
Ben arabayla olay yerine intikal ediyorum.
Abi
Mekana bir girişimiz <laughs> oldu. Ne güzel sıyırdım lan. Heh.
ben fark ettim. Bana dikkat etmiş yani.
UMP'yi buldum abi.
Abi ben çipimi attım.
Bu ne demek lan?
<laughs> Çantada yer yok ya. Hay Allah'ım ya.
Ha o kadar, o kadar yani.
O kadar yani abi.
Ben çantayı buldum ya.
O kadar abi. Yok mu avuk mavuk oyun?
Bu ne oğlum, niye yerim yok?
İşaret. Avuk var.
Ne ara bu kadar doldum? Allah Allah. Allah Allah.
Ben iyiyim şu an. Şuradan da şöyle devam.
Avuk aldın mı hacı? Koydum.
Kübezem var abi ya. Şu an idare eder. Sıkıntı yok.
Şimdi M24 arıyorum. UMP'yi tamamladım. Avuk var burada.
Yok artık ihtiyacım yok abi.
Kar buldum. Hadi ona geçtim.
3 level çanta var markım.
AR uzatılmış şarjör isteyen var mı?
Yok.
Yok. Look.
Oğlum ne güzel lan burası.
Değil mi abi?
Kanka burası böyle normalde güllük gülistanlık olmuyor tabii her zaman.
Lootlaması şu an. Aynen öyle. Arabayla geldik diyor.
Ha, M24'ü de buldum.
Neden bu kadar dolu? Ha.
Ben tamamım kanka.
Ben de şuraya aldığım zaman tamam olacak.
Hani ihtiyacımı söyleyeyim sana şey. Sniper susturucu.
Adam vurmak.
İşte ne bileyim sniper'a şarjör hani yersen.
Anladım mı?
Sen 3 seviye çanta işaretlemiştin. Ben ona da gideyim.
Ay, bunu niye alamadım ben? Abi benim hala 2 level yeleğim yokmuş abi. Sıkıntı olur mu?
Bozmaz bence ama sen bilirsin. Ne oluyor?
Hacı her yer dolu ya. Ben 3 bile bu.
Bende 3 de yok.
Düşün artık 3 bile buldum.
Bende 2 bile yok abi şu an. Bombalarım tamam. Enerjim, cam basmam, her şeyim tamam. Bir iki yelek, bir iki yelek koydum muydu tamam.
Al burada 2 yelek var.
Şu ortaya bir bakmadım ya. Ortaya bakayım. Ortada belki 3.
Oğlum benim bu kadar yani ne abi yani ne amacın ne yani? Daha ne kadar şey bırakayım, 9 milimetre bırakayım. Ben anlamadım ki ya.
Burada sıhhiye çantası var abi. Bilerek mi almadınız?
Evet ya kanka
Yer kalmadı reis.
Ama olmaz ki ya. Cebinize koysaydınız abi. Mavi alan bombası var.
şu 3 seviye çantayı kanka bak o kadar doluyum hani. Ha şu
Ben bu mavi alanı bırakmam.
çantayı bir çözdüm şuradan.
Mecbur bırakacağım ama ya. Dur. Bir ayarlama yapacağım şimdi ona.
Ay GS9 var. Ay
Böyle olmaz. Böyle olmaz.
UMP mi GS mi?
Selim.
Siktir ol. Bence UMP ya. Ya da JS de çok güzel. Bilmiyorum abi. <laughs>
Selim 1 mi 2 mi?
Bir.
UMP devam.
Red Dot gördünüz mü abi? Ben Holo'yla kaldım.
<laughs> Oğlum sen her şeyi buldun da onları mı bulamadın?
Evet abi şaka gibi ya. Holo var bende şu an. Ama gerçi Holo da oynarım ya. Benim zaten bilek yanıyor. Tak.
Hadi gidelim hadi.
Tak. Tak.
Sen holoyu bana ver, ben holo oynuyorum. Lazer var bende. Hadi ben hazırım.
Aa arabam o tarafta. Geliyorum. Ben Sadrettin Peksoy. Belki şurada dışarıda bir işlem yelek görürüm abi yanlışlıkla. Ne diyorsun?
Bozmaz. Ben de burada yanlışlıkla görür müyüm diye girdim ama. 6x var isteyene. Atarım isteyene.
Belki görürüm. Neyse ben arabama geldim.
Araban burada oğlum senin. Bir tane daha mı buldun aynısından?
Geldim abi.
Ya hadi abi, iyi oynuyormuş gibi bir de oo,
Yok yok.
Hadi hadi hadi.
çıkış oyundan ya.
Win geliyor win.
Bin ki bu oyun win şu an.
Allah.
Sen yemeğini yedin mi?
Yedim.
Al işte ya.
Allah. Al sana bin.
<laughs> Al sana beni harbiden. <laughs>
<laughs> Arka arabaya kafa attım ya. Çok iyi ya.
<laughs> Çok iyiydi ya.
Bunu paylaşmazsam
<laughs> Bunun shortsu geldi zaten artık canım. Allah'ın emri yani. <laughs>
Nereye geçtim de.
Arkadan sesler geliyor.
Buradan şöyle döndüm abi.
Biz niye bu kadar arkaya oturduk? Kanka sen çok önde yalnız kaldın ya. Yanına geldim.
Abi vallahi ya ayıp ediyorsunuz ha. Tam şoförüz anladık mı?
Sen bunun şeyi yok lan. Bagajı yok bu arabanın.
Allah Allah.
Bir holo red dot change yapalım seninle.
Onu bilmiyorum. Yaparız abi onu ya. Ben onu da oynarım bunu da oynarım. Abi direkt şu evlere kafayı atıyorum. O evden etrafa rahatsızlık veriyoruz. Ne diyorsun?
Hadi bakalım. Olur olur. Atlayan var.
Onlar kendi arasında mı fight ya anlamadım.
Yo yo, yeni atladılar.
Ana ne alaka lan?
gidek öldürek var.
Yok ya. Hiç uğraşamam.
Yeni atlamadı abi onlar. O adamlarda loot var ha.
Yo yo yo, loot yok. Muhtemelen ölmüşler, geri doğmuşlar.
Nasıl yok? Ha, evet.
Çıplaklardı.
Kral çıplak.
Kafayı atıyorum. Kafayı atıyorum.
At, at kardeşim at. Buranın ne rahatsızlık veririz biliyor musun bu evlerden?
Bakayım buradan iş yapar mıyız? Alan bir tur daha kapansın da göreceğiz. Şunun üstüne çıkılıyor mu? Vallahi çıkılıyor.
Burada smoke tabancası var.
Evet abi benim avgumun ucu yokmuş bu arada ya.
Ben komp dedim ama size. Gelen var, gelen var.
Nerede? Nerede abi?
Kardeş işaret ver.
Kanka bot muydu anlayamadım ki. Değilmiş. Şu evlerden sıkan var.
Abi o adama söyle o kadar sıkmasın. Nerede o?
Daha solda. Ağaçta şurada.
Ben daha evden <laughs> çıkamam.
Şurada. Bot ya.
Nerede ya? Bot mu?
Bomba, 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 bomba.
La abi
Kim attı o bombayı?
ben atmadım.
Oğlum biri bomba çekti buraya. Mustafa?
Ben de
Aha, aha, aha. Yani bunlar hep bot lan. Aa, botu da vuramıyoruz anasını satayım.
Gerçekten mi abi ya?
Oğlum bot el bombası falan mı atıyor ya? Bu da bot.
Abi, ne zamandan beri bot? Ne zamandan beri bot geliyor squad oyunlara?
Allah Allah. Ben de anlamadım.
birader kafama attı ama.
Ben de anlamadım ya. Atlayan var arka tarafa. Yukarıya atlayan var. Al bunda komp var hacım. Sana komp getirmiş adam. Beyler arka şu muhtemelen şuraya veya oranın şunun tepesine atlayanlar var. Aynen tepesindeler. 3 kişi, 4 kişi. Sıkayım mı?
Hayırdır onlar ya.
Sıkayım mı?
Yok abi ya fark eder mi?
Sakin paşam, sakin. Aa. Mustafa sabit durma.
Aman aman.
Arkamıza sıkıyor bu arada.
Abi çok yukarıdalar ya çok avantajlılar.
Aynen. Bir el bir sağ şeye geçelim sayfa.
Hala sıkıyor bana abi. Ne yaptın abi sen?
Birini yatırdım. Birini yatırdım.
Tepenin mi?
Hı hı.
Kimsin ya sen?
Bir daha yedi. Aa, bir daha yedin.
Aşağı mı atladı ya?
Ölmen lazım. Salak düşerek öldü. Şurada düştü.
İndi birisi. Aşağı.
O düştü düştü.
Arkasından arkadaşı atladı muhtemelen.
İyice altı aşağı indiler.
Araba sesi
Araba.
Yok ya, araba duymadım ben ama.
Adamların oyununu bok ettik. İki kişi mecbur aşağı atladılar.
basılırdı aslında o.
Yok, çok uzakta.
Bayır, bayır yukarıda basılmaz yani.
Çatıyı da smoklamışlar. İki kişi yukarıda, iki kişi aşağıda şu an. Aşağıdakiler de şu taraftalar.
Bir de hala yukarıda yani. Bunlar yürek yemiş galiba.
Tabi tabi, iki kişi yukarıda şu an. Hala bak orada.
Abi şuraya da barıştı birileri atlıyor bak. Tam şu evin oraya. Şuraya.
<laughs> Abi çok eğleniyorum ya böyle şeylerde.
Of of of.
Şimdi aşağıdakiler ne yapacak?
Aşağı.
O önemli.
Arkamızda ne oluyor abi?
Ben biraz 7.62 alayım ya.
PS attım bir.
Nereye sıkıyorsun kanka?
T bura abi bak.
O kadar T bura ki işaretini göremiyorum. Atamadım işaretini.
7 iki tane.
Heh, gördüm. Ah! İçinden geçti mermi. Ayağına geldi.
Yiyor da. Yiyorlar yemesine de.
Bir ben gör.
Yattı.
Bekle, bekle, bekle. Ah!
Tepeye mi sıkıyor?
Hayır.
Hayır abi. Çok uzağa. Abi şimdi etrafı bir kolaçan edelim bak aman. Etrafı bir kolaçan.
Allah Allah. Bunlar alanda kaldılar şu an. Vuramadım ya. İyi olmadı bu.
Ben onlara 5-6 mermi attım rahat ama yok yani o kadar geldi.
Kanka mini'nin hasarı az. Sıkıntı o.
Hele uzaktan çok az.
Yani 3-4 tane 4 tane falan mermi yedirmen lazım yatması için.
Biraz daha alan küçülsün.
Alan bayağı daralmış.
Tabii tabii.
Oo bu tepedekiler gelecek bile.
Kanka o adamlar buradan gelecek.
Kucağımıza gelecekler. Biz de alanın dibindeyiz zaten. Şurada oynarız yani çok rahat. Şu kulübelerinin burada.
Şeyden sesler geliyor. 85-90 tarafından sesler geliyor.
Çatışsınlar abi. Şu arkamızı vuralım ondan sonra rahat oynayalım.
Şurada uzakta gördüm de.
Oha. Birisi molotofla takımı bitirdi. Abi şu üstümüzü almadan rahat oynayamayız.
Hangi üstümüz kanka? Sol arkayı mı?
Yani South West tarafı. 210 220.
Onlar bence bizim taraftan gelmezler. Bak şu benim turuncu işaret attım ya araba. Onun tarafında çatışıyorlar.
Aa evet evet solda oynuyorlar abi. Şuradan oynuyorlar bak. İşaretimden koşuyor.
Kanka senin işaret gelmiyor bize ha.
İşaretimden
Haberin olsun. Ha sollu değil o.
tam şuradan koşuyor abi.
Sollu değil o. Arkamız geliyor.
Yaptım yolu bak. Hayır benim yaptığım gibi koşuyor aşağı doğru.
Tamam tamam. Sağlı koşuyor yani.
Onlara göre sağlı bize göre sollu.
Gerçi doğru.
Evet bak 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 bak.
Hı, gördüm gördüm. Yedi.
7-1.
Eğimin arkasına geçti.
Evet.
Hadi be gelin bakayım gençler.
Korkak lavuklar ya. Gazda kalacağınız zaman gelmeniz lazım artık.
Hayır onların gittiği yerde de sağda şey var. Adamlar var yani.
Ama 5. Aşamayı yiyecekler şu an.
Bunlar şimdi nereden çıkacaklar mesela?
Bunları karşılamasak mı ya şurada Selim?
Değil mi? Ben de şöyle indim yola doğru ama. Aha önümde.
Adam gördüm. Şu binada adam gördüm. Oo, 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 oo. Sakin bro. Ses var benim yakınımda. Geldiler Selim. O kadar kötü smoke attı ki. Tamam. Ben bir arkaya geçtim. Çünkü nereden sıktığını görmüyorum.
Ben de ben de ben de ben de.
İyi de sıkıyor VSS'le. Heh, şimdi gösterebilirsin bro. Şu kayada.
Şu binanın yok.
Kanka şu tarafta. 50 saniye bizim alana gitmemiz lazım.
Abi evet. Sollu ben oynadım. Yolun karşısına geçeceğim direkt.
Tamam. Drop'u görüyorsunuz sağ ön çaprazımızda. Mustafa devam ediyoruz.
Arka tepemizden daha gelmesi lazım. O takımdan bir tane vurdum sadece ya.
Kanka onun hepsi öldü muhtemelen. Ben bir şurada eğimdeyken şeyi basıyorum, enerji. Mustafa, ha, enerji basıyorum.
Aa şurada.
Tamam.
Anasını ağacın orada iki kişi.
Gördüm. İki kişiler.
İlk önce safe'e geçelim.
Onlar bizi görürler onlar.
Abi minimum şuraya kadar oynamamız lazım.
Aynen. Mustafa koşuyoruz.
Dereye girin. Dereye.
Koşuyoruz.
Bize sıkmıyor şu an.
Yo, yo, onlar bizi ya görmedi ya sıkmadılar. Bak işaretimde. Şurada hala adam.
Bence görmediler.
Kanka çok sabit duruyor ya.
Tam sıkılmalık diyor.
Valla kolsuzluğum ya abi, kafaya denk gelmiyor bilmiyorum yani.
Şu evlerden.
8x.
Sıkmıyor mu?
Abi arkamıza smoke var. Arkamıza fokus olsun.
Alana gir. Tamam, alana gir Mustafa.
Helal. Bir tane şurada
Buradaki yattı.
Oğlum sanki birinci olacaksın.
beyaz üstü. Bir tane şurada beyaz üstü var. Alanda kalacak o. Çıkarmayalım onu.
Aşama 5'te kaldıramazsın onu sen. Ya kili bana ver işte. Kendi ölmesin adam. Heh.
Tamam. Gel abi dön tepemize.
Önümüzde. Önümüzde şurada. Şuradan koşuyor sağ. Biraz daha ileride. O işaretime aldanma. İşaretime aldanma.
Çıktı mı taş?
Ya şu taşın arkası ya.
Kanka Selim şuralarda bir yerde yakın var ha.
Evet evet.
Eve şu binaya girdim şimdilik.
Bana sık.
Sol üstüm.
Yatırdım onu.
Helalsin. Yattım öldü mü?
Yattı. <clears throat>
Ben çıktım o binanın içinden.
Kanka şurada bir yerde yattı ya. Biraz arkasına, arka tarafına doğru yani.
Şu içeride bir enerji basayım hızlıdan.
Ben de basacağım şimdi.
Bir önümüzdeki adamlara oynayacağız eyvah eyvah.
Smoke yolu yapacağım ben. Hazır mıyız? Aa, adam şurada.
Bu üstümüzdekiler büyük problem abi yalnız. Sol alttan oynuyorum abi.
Tamam ben de geldim.
Mark. Markam.
Selim sol arkamızda.
Ben öldüm. Bana gel.
HS7.
Tepede
Tepemiz oynayacak abi, dikkat et.
3 seti var adamın. Geldi. Kanka sağ smoke'da.
Bak bana bakıyor. Yere yattım. Candayım. Öleceğim ben galiba.
Selim soldan yukarı çıkacağız Selim.
Bekle abi. Bombalarımı kullanayım ya. Rahat oynayalım. Mavi alanlıyorum yukarıyı. Abi diğer ikisi de sağda. Yine arada kaldık.
kal orada kal.
Aa,
Aynen kal orada. Hiç kıpırdama.
Harika.
Diğeri de orada. Helal abi. As.
Helal.
Ulan
Helalsin be abi.
Ay.
var ya.
Eline sağlık abi.
Güzeldi güzeldi.
Adam bordo bere.
Flash'lı vurdum be. Uf.
Oh.
Bu dansı hak etti abi.
Adam bordo bere.
Bu dansı hak etti.
Ne?
Evet. Efendim çok güzel bir maç oldu. Komik anlar yaşadık. Güzel anlar yaşadık. Botları vuramadım, adamları vurdum. Öyle bir oyundu. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Videoyu beğendiğiniz takdirde beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Abone olarak da bize destek olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdi bir hasarına bakacağım da. Baş baş demeden önce.
Aa, elim ayağım titriyor.
<laughs> Senin mi benim mi? <laughs> Temizinden 1327 hasar.
1300.
Abi yalnız ben ne oynamışım lan bu oyun? Ben fark etmedim bu kadar. Ha, şu yukarıdakilere iyi hasar verdim ben. Neyse.
Vur. Adamlar şey oldu ya. Adamlar cuma namazını kıldırdı.
<laughs> Efendim başka videolarda görüşmek dileğiyle.
Aşağı yukarı aşağı.
Baş baş.